Kurt ve çita iyi seyirler, başlayalım. Kurtların uzunlukları bir nokta altı ila bir nokta sekiz metre arasında değişir. Çitaların uzunlukları ise bir nokta dört ila bir nokta altı metre arasında değişir. Çitaların ağırlıkları otuz dört ila altmış dört kilogramdır. Ancak bazı büyük örnekler yetmiş iki kilo olabilir. Kurtların ağırlıkları ise altmış beş ila seksen kilodur, bazı büyük örnekler doksan iki kilo olabilir. Çitaların hızı yüz yirmi kilometredir. Kurtların hızı ise altmış kilometredir. Kurtların ısırma gücü dört yüz P S I'dir. Çitaların ısırma gücü ise dört yüz ila beş yüz P S I arasındadır. Kurt dayanıklılık bakımından öndedir. Kazanan kurt. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.